Şimdi klasik. Sizce bu hangi telefona çekildi? Sizce bu hangi telefona çekildi? Yıl iki bin dokuz. iki bin dokuzda Şimdi iki bin dokuzda çıkan güncel telefonlara göre düşünmememiz lazım. Bence klasik bir tahminde bulunacağım. Bunu sizden de diyen çok fazla var. Aynen. Side Blast da söyledi. Benim teorim bununla çekildi. Çünkü bu profesyonel bir amca telefonu. S üç Mini iki bin on birde çıktı chat. Chat. Telefon oyununuz çok iyi. Chat. Telefon gaming çok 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 başarısız chat. iki bin on birde çıktı S üç Mini. Ya da iki bin on iki o zamanlar işte. Onlu sayılar. Kapaklı Samsung neydi? Kaçtı o? E altmışta kaçtı o? Kapaklı Samsung neydi ya? E doksan üç mi? Neydi o telefonda? E iki yüz yirmi mi? E iki yüz elli. Bu da olabilir. Bu da bu olma potansiyeli daha yüksek hatta bence. Suyu yedim gene.